<clears throat> Tanrı vurdu saza, olmadım nazara. Gözlerim ise kanlıymış. Tanrı vurdu saza. Date mi? Ne alaka ya? Güncelleme mi gelmiş oyuna?
I'm gonna snuff you out.
Oyuna güncelleme mi geldi? Selamünaleyküm. Selamünaleyküm chat. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Chat ne yapıyorsunuz? Baskın mı yaparız, dur. Aleykümselam. İyi, hayırlı olsun kral. Neyi kabul? Kabul et. Kral tek oynayacağım biraz ya. Perdeler kapalı mı? Perdeler <laughs> kapalı mı derken? Abi şeyi unuttuk abi. Bir saniye arkadaşlar. Hmm, aynen bir saniye chat. Ee, alt diyorsun. Hmm. Beyler artık yeni özellik getirdim yayına. Tamam mı? Siz buradan yazdıklarınızı ben görebiliyorum. Hı. Nasıl olmuş? Üstten kendi yazdığınızı görebiliyorsunuz. Ya Yusuf sana mı yaptık bir git.
Yozgatlıyım kral. Dur B M Puri. İnşallah. Arkadaşlar abone olun. Hedef yirmi bin abone. Chat. Kulübe üye oldum. Nasıl üye oldun? Kulübe katılırsın en fazla. He, bizim kulüp dağılmış ya, anlamadım. Çektim çektim. Nasıl şu an? İyi mi? Hesap değişmeyiz kral. Niye değişelim? Şimdi ne oynayalım, ne yapalım hiç bilmiyorum. Yani oynasak mı? Öyle ben sohbet edelim diye yayın açtım ama. Eyvallah oyun. Zaten son kırk abone kalmış arkadaşlar, abone olun. Aleykümselam. Beyler bir saniye. Buradan Jado yazıyorsun. Bu kim lan? Jado Live. Beyler birisi bizim ismimizi mi çalmış? Ben bu Jado Live'ı tanımıyorum. Harbi tanımıyorum. Jado Live kim ya? Aleykümselam Furkan. Hı, tamam. Kardeşim ben senden neden hesap değişeyim? Mike'ı mı yedi yüz elli yapalım?
Kankam çektim mikrofonu, daha ne yapayım? Senin arkadaşın Mike'ı mı ya? Dur yapalım. Sen hangi takımdasın şu anda? Hayvan gibi. Kankam vallahi çektim. Uzak zaten bayağı şu an. Gerçekten uzak. Uzak şu an. Arkadaşlar ekrana çift tıklayın. V P'den atma bakamam. Yaz chat'e. Aleykümselam Ahmet. Aga ben şu abone hedefimi yanlış mı gösteriyor? Ben anlamadım onu da. O yanlış mı gösteriyor? Bir saniye. dokuz bin dokuz yüz altmış üç gösteriyor ama. Herhalde biz yanlış girdiğimiz için daha o hedefe ulaşmadık. Kankam herhalde ben yanlış girmişim ya. Aynen. Çünkü daha o hedefe ulaşmadığımız için yükselmiyor. O hedefe ulaşınca yükselecek. Brawl Stars her bilgisayarda aynı kankam. iki yüz kırk. Takım kodu mu? Furkan takım kodu mu? Arkadaşlar herkes abone olsun. Baskın. Kankam baskın yayınları bitti artık ya. Yem Rezi.
Back on the grind.
Hoş geldin kral. Furkan o takım kodu mu? Tamam. Bir saniye. Chat. Herkes abone olsun. Canım chatim abone olun.
Takım kodu. Hı, yazıyorum. X Y E X Y E Z V App. Katıl dedim. Hı. yedi yüz elli mi yapalım? Tamam. Az hoşluk. Bekle, ben bir karakter seçeyim. Map ne? Map Fırtınalı Çayır, tamam. Bir saniye. Map Fırtınalı Çayır. Oh, tamam. Map Fırtınalı Çayır. <clears throat> Ne alayım arkadaşlar? Dur bakalım. Hmm, Leon. Oh, Kit.
You are gonna cry. Did I smell tuna?
Aynen, Kit alacağım. Oyunun sesini biraz kısayım bir saniye. Hı.
Oh, did I smell tuna?
Tamam. Miko mu? Kankam aldım. Kit aldım. Kit güzel.
Oh, did I smell tuna?
Kit sağlamdır.
Catastrophic.
Kanka. Kaç. Bekleyin az.
Has it really come to this? Oh, did I smell tuna?
Kaç geri kaç. Aha. Fite dönüyordu.
Bounce, bounce, and bounce. Oh, did I smell tuna?
Belki de.
Claws of love. Mark my claws.
Abi.
You'll remember.
Arkadaşı da doğmaz be. Al. L D player'ı kullanıyorum kanka.
Has it really come to this?
Aleykümselam. Mon <laughs> man man.
Come on, Let's get physical. Physical.
Comedy Shorts engellesene. Hı, eyvallah. Ya anasını satayım kanka.
Catastrophic. Come on, let's get physical.
Hı.
Physical. Meow. Sorry, got caught up in the moment.
Allah Allah. Hı, engellendi şu an. Heh, şimdi engellendi. <laughs>
Don't start believing.
Mod mu? Kanka moda gerek yok ya.
Oh, did I smell tuna?
Modum var.
But I'm a cat. <laughs> What a catastrophe.
Kanka ultiyi nereye atıyorsun? Bence kaç.
Let's get physical. Physical.
Tamam. Ne yapıyorsun? Oyun oynuyorum.
Oh, did I smell tuna?
Beri alacağım. Mehmet ne olur düzgün yaz kankam. Kankam yirmi beş kolay da. Adam akıllı insanların gelmesi lazım. Bot.
Oh, did I smell tuna?
Ha. Ya ulti boş salladı da bir şey olmaz. Şunu düzeltelim.
Oh, did I smell tuna?
Hı. Devrildi. Yan dur.
Mark my claws, you'll remember this.
Ne ne? Evet, yayın elli abonede açılıyor. Ah be.
But I'm a cat.
Tamam.
You are stuck with me.
Güzel, çok iyi. Ah be. O B S evet.
Have waited all my nine lives for this. Don't start believing.
Ya Mehmet ne olur düzgün yaz kankam. Adam akıllı yaz. Hı, milli hayran. Ya Furkan gel hadi. Allah Allah.
Who wants some T N T?
Ne yapacaksın? Global olurduk da bayağı önce başlamadık kral. Arkadaşlar abone olun. Savaş topu gerek yok kral, böyle güzel.
Uh, wh- where, where did that small red dot go? Oh, did I smell tuna?
Abi.
Meow. Feline frenzy. Ah, finally some rest.
Ben arkadaşı gitti sandım lan. Vallahi tek global biziz aga. Global. Mehmet vallahi yazdığını okuyamıyorum. Bak kankam beni sinir ediyorsun, engelleyeceğim seni.
Thrilled to be here.
Yeter kankam, düzgün yaz.
Oh,
Mehmet düzgün yazmazsan engelleyeceğim seni.
What a catastrophe.
Mon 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 dayala
Meow. Sorry, got caught up in the moment.
git.
T N T!
Değil de.
We can do this!
Mon de. Mon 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 dayala. Wink wink wink. Frank iyi gidiyor da. Biz Frank kasmıyoruz. Arkadaşlar abone olun. Yok kral, savaş topu girmem. Discord sunucusu mu açarız? on bin abonede. Du duru durururu du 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 duru dururu du.
Crow bütün mermileri de yemezsin be. Kaç geri kaç. <laughs> Yusuf. Mon, Mon, Mondeala Venk Venk Venk.
Sneaky time.
Ya abi. Evden çıkmadan önce bir bardak süt içtim, gerisini hatırlamıyorum. Evet. Kankam kasamayacağız bak. Vallahi kasamıyoruz. Eksi de yiyoruz.
I do not come in peace.
Eyvallah. Kaç abonemiz olmuş? Hı, beş. Arkadaşlar abone olun. Özel rap mi? Yok ana. <laughs> Yapamam oğlum, ekipman yok. Nasıl yapayım rap?
Who wants some T N T?
Hı. bir ve bir atmıyoruz kankam.
Dude, that was clutch. Whoa, my dudes!
Ya son el girelim. Vallahi düşersem çıkacağım. Chat abone olun. Nereden abone olacağım? Bak kardeşim üstte abone ol yazıyor. Orada ona tıkla abone oluyorsun.
Yo, I got the munchies. Come with me, little swimmers. Time for an adventure. Hey, take it easy, bruh.
Dup durup darararap rap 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 darap darararap rap rap. Venk venk venk.
I'm only here for the silk screen.
Dup durup dararap rap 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 darap dap darap darararap rap rap dap darap.
Dude, that was clutch.
Dap tarap darap darap tap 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 tarap.
Go easy, keep it cheesy.
Ben o yükleri alacağım. Alacağım o yükü. Adam ol. Anne. <laughs> Yeah, ez. Baskın yok kankam. Gel lan buraya. Hadi gelsene, gelsene. Mike'ların izdamına uğruyorum.
Ah, hang.
Abi Mike'lar
Come with me, little swimmers. Time for an adventure.
Piu. Kardeş gel buraya. Mike. Baba Pro.
Here for the sunscreen.
Baba Pro'yum ben. Baba Pro'yum. Sıkın bana, sıkın bana. Heh. Oha. Çat çat. Tamam, seni aldım. Hadi yaklaşın lan yiyorsa bana. Hadi. Hadi.
Here for the sunscreen.
Hadi. He, alırım oğlum vaktinizi. Hadi.
Easy pickings.
Yiyorsa yaklaşsana.
Riding the wave of victory, Brohemians.
Neyse. <laughs> Yayındayız. Yayındayken olmasın. Yiyorsa yaklaşsın hadi. Jado Baba Pro hepsini yedi. Karakol Adriye ömrüm ah, Adliye pardon Adriene. Arkadaşlar abone olun. Ol. Dogmain, Dogmain. Ben Dogmain'im kral.
Come with me, little swimmers. Time for an adventure.
Ben bir Dogmain. Tanıştığımıza memnun oldum. Abone olun. Chat. Arda ne yapıyorsun? İyiyim, sen ne yapıyorsun? Cedo benim arkadaşım. <laughs> O, oha, o nasıl hikaye kanka? Yuh. Arkadaşlar abone olun. Abone olmayan gay. Hadi bakalım en büyük iddia.
Going in at the deep end, my dudes.
Abone olmayan gay, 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 yankılı gay bak. Abi on k olacağız kral abone olursanız. Gay, gay, gay. Yankılı gay bak. Çat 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 olmadı olmadı sevenin namı yerlerde kalmadı. Olmadı be. Hadi alın şunu, helal size. Baba Pro main misiniz ya? Ben dog main'im zaten bak. Dog lan ne dogu. Dog main, dog main diye öleceğiz şimdi olur.
Come with me, little swimmers. Time for an adventure.
Türkçe mi İngilizce mi? Türkçe kanka.
Gelsene hadi. Gel. Gel hadi. Hadi. Gaza gel de gel hadi. Sen bir baba prosun gel. Yaş on beş. Gelsene kardeş. Sevenin ama yerlerde kalmadı. Aynen. Aynen kardeş. Tamam sensin. Mike sensin Mike. Mike abi lütfen aileme zarar verme.
Go easy. Keep it cheesy.
Mike abimiz. Bizim güzel abimiz. Mike abiler.
Hot dog.
Güzel abisi. Lan öldürün beni. Öldür. Ya! Ölmedim.
Uh,
Abi. Ultiye ölemedik.
yo, where my peeps at?
Harbi tezgah bu ya. Arkadaşlar abone olun. Evet kral ben görüyorum.
Let's dive into this splashy showdown.
Hadi görüşürüz Poyraz. Noob'sun tamam kanka ben noob'um.
Hey, take it easy, bruh.
Alperen senin adını okuyacağım diye öldüm kanka. Ölüyordum daha doğrusu.
Hi, sugar.
Apo öldürüyordum beni. Abone olmayan gay.
Come with me, little swimmers.
Yankılı bak.
Time for it. I'm only here for the sunscreen.
Aa. Spike.
Like toast, no jam.
Aa. Spike. Spike. Spike ona Spike. Abone olmayan gay. Gay. Arkadaşlar bakayım da şey yapacağım. Bu abone olanların böyle ses çıkıyor ya.
Come with me, little swimmers. Time for an adventure.
Böyle ekranda ismi gözükecek abone olanların.
Come with me, little swimmers.
Bakayım da onu yapacağım.
Time for an adventure.
Abone olanların ismini gözüktüreceğim. Like atmayan gay. Nasıl yapayım mı sizce?
Try some snake oil.
Dur kardeş.
Uh,
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
not feeling it.
Öldüm. <laughs> Abi abone olmayan gay dedik. Sü mü? Yazma lan sü. Eyvallah kral. bir, iki, üç, dört. Hiçbir şey çıkmadı.
Çinli grup Google'u mu hacklemiş? O nasıl oluyor lan? Gay gay gay. Sebepsiz kulübe. Hoş geldin kardeş. Furkan. Ben mi bir şey yapacağım kral. Ben bir onu yapayım geleceğim. Tamam. Dur. Tamam hadi görüşürüz. Arkadaşlar ben yayını kapatıyorum. Bu işte şey yapmaya çalış. Ana kafam vurdum. Bu şey yapmaya çalışacağım. Abone hedefini kaldıracağım. Sonra abone olanların ismini gözüktüreceğim. Değişik bir şey yapacağım. İşte böyle bir şey yapacağım. on bin aboneye öyle girelim. Bu arada son yirmi abone kalmış on bin aboneye. Hadi görüşürüz beyler. Aboneyi göremiyorum. Göremezsin kral. <clears throat> Hadi geleceğim ben birazdan, tamam mı? Hadi görüşürüz. Bak şu tuşa bastığımda gidiyor bak. Şu tuş. Her şey şu tuşa bağlı. bir.